Bizde her türlüsü var ya. Sadece kafaya geçirebilirsin. Ama başka yerden ısırır ona karışmam. Ben kafayı kollama verdim. Sadece kafalı Sadece kafa var.
Alırdım bari ben aralara
Öbürü de maske şey olmayınca arabada kaldı yani sonra.
Bak şimdi en azından şurada iki tane maske.
Çok kişi.
Yapma ya.
O olmaz sana usta.
Model model herhalde bunlar ya.
Yok be, orada var ya başka eski.
Önce bu taraf bundan başlayalım.
Gelin bakalım, gelin bu yana Mehmet. Mehmet bu tarafa gel.
Kuşluk yazdık şimdi. Daha kuşluktan çıkmadı. Ters çevirdiğin zaman komple.
Böyle gelin bana bak.
Ama şimdi V çevirmemiz lazım.
Şeyler arıdan da kaynaklanıyor bazen. Şimdi bunlar ana kutusu arkadaşlar bizim. Yani burada ana yetiştiriyoruz. Bu şekilde yetiştiriyoruz ama biz size daha farklı bir şekilde anlatacağız. Normal sandıklarda burada sizin bunlarla da uğraşıyoruz. Ana yetiştiriyoruz. Hazır anayla bölüyoruz biz bunları yani.
Şimdi 5 kat oldu mu bunlar?
Evet, ben seni arıyordum. Şimdi azıcık şöyle bir bakarsak gerçekten hani bu kadar olmazsa biz bunu yakalım şöyle. Ama arkadaşların hepsini ben burada toplanmasını istiyorum.
Bak, çuval kullanmamızın sebebi bunda yavaş yavaş açıyorsa bunu hiçbir şey yapmıyor arı. Eğer karton, eğer şey kontrplak olsaydı çat diye açınca bu sefer arı kurtuluyor.
Arkadaşlar bakın. Bulacaksınız. Kendiniz mi üreteceksiniz? Başka türlü olmaz. Şimdi ben size soruyorum. 10 çerçeve bir arı buluyorsunuz. 5 çerçeve bu tarafa, 5 çerçeve bu tarafa böldünüz mü? Ne yapıyorsunuz? Bu arının 5 çerçevesi çalışacak. Fakat 5 çerçeve de öyle yerinde duracak. Ana 25 gün, 30 gün yerinde duracak. Artı bir de yavruların çıkmasını bekliyorsanız bir 20 günde orada 40-50 günde bir normal kendini yenilecek bu arı yani. Arı yazında çok kısa bir zamanda öldüğü için bu 5 çerçeveden hiçbir zaman için faydalanamayacağız. 5 çerçeve yerinde duracak yani. 5 çerçeve bu tarafa aldığınız zaman anayı da verirseniz o arı aynı anda devam edecek. İkisi de aynı hızla yola devam ediyor yani. Şu anda 10 çerçeve bir arıya analı olarak bölmüş olsanız bal hasadını bal mevsimine yetiştirirsiniz. Ama sonra bu analardan ana alıp veriyoruz arkadaşlar yani. O şekilde çoğaltıyoruz yani. Biz bu 2012 bu analar, 2012 anaları o şekilde değerlendireceğiz yani.
Peki yalnız üretmek amacı
Böldüğünüz zaman bu şekilde oluyor. Ama başka bir sandığa 5 çerçeve aldınız, anayı da verdiniz, aynı yola devam edecek. İkisinde de bir güç kaybı olmayacak yani. İkisini de ayırırken hem kapalı yavruları eşit olarak, yumurtaları hepsini eşit olarak 10 çerçeveyi paylaştıracaksınız.
Şimdi ana hazırlığımız olmadığı için üretmek amacıyla
Polen de düşüyor be arada. Bir de esas şu ayaklardan.
Ha, şimdi tamam.
Hiç baldan istemiyoruz, bal istemiyoruz.
Şimdi arkada kovanlar burada mesela.
Varsa göster bakalım bir tane var ya.
Mesela diyelim ki şuradaki baştaki arı en güzel arı.
Evet.
Tamam mı? Şurada bir tane arı mesela benim en güzel katı koymuştuk biz. Bunu açalım. Burada da 10 çerçeve bir arı. En beğendiğin arı.
Evet.
Takip ettiği yumurtlatıyorsunuz orada. Anladınız mı?
Önce yumurtlayacak, sonra ayrılacaksın. Ayrılacak.
Yuvarlak oluyor nar sırtı ama.
Bak, ikişer çerçeveyle önce yumurtlatacaksınız. Ondan sonra
Şimdi arkadaşlar bu böldüğümüz zaman
Peteğin içini kendi dizayn yapıyor.
Temizlemiş onları.
bir gün garanti olsun. Bana alalım diyoruz.
Temizliğini yapıyor onların.
Bunu böldük biz. O larvalardan yapmış olduğu yüzükler kalıyor.
Aynı onlar da. Ama az. Esasında ama birden bozduğu zaman yapıyor bunu.
Bunu ondan sonra
Öyle mi?
Tabii.
bugün böldük. 4 gün sonra o şeyler bozduk.
Dışarıda tutuyor bu.
Ondan sonra 7 gün sonra ana arılar yüzükten çıkacak, birbirlerini kıracaklar yani.
Şu anda bak. Bugün kanama başladı bu arada. Şu an
O ziyan olmaması için işte 11. gün gidiyoruz bunun başına. O 11. gün bunun başına gidiyoruz. O yüzükleri alacağız ama o diğer kovanlardan da bir gün yahut da ana kutularına arıları hazırlamışızdır. Ana kutularına arı koymuşuzdur. Ana kutularına o yüzükleri naklediyoruz. Koyduğumuzda 2 gün sonra çıkıyor bunlar. 2 gün sonra çıktıktan sonra 6-8 günde yani çiftleşme olgunluğuna erişiyor. Aynı kovanda çiftleşme uçuşuna çıkıp tekrar gelip yumurtlamaya başlıyor yani. Yumurtlama başladıktan sonra onun bıraktığı yumurtalar yapmış oldukları şeydir yani. O kalitesiz olur analar. O 180 miligramın üzerine çıkmaz yani. Verimsiz olur. Ondan bu şekilde yapmış olur. Mesela bunu
Şu an Malkara Halk Eğitim Merkezi'nde yaptığımız arıcılık kursunda görsel eğitim yapıyoruz. Yine Malkara mevkinde Paşaköy ve Ortadere dediğimiz bir yerde görsel eğitim yapıyoruz arıcılık kursundaki arkadaşlarımıza. Bayağı başarılı geçti, bayağı güzel talepler söz konusu oldu ve bayağı da halkımız da bilgilendi.
Biz buradaki gayemiz Trakya arımızı, karniyol arımızı ön plana çıkarmaktı ve bunu da başardığımızı düşünüyoruz. Zaten bu konularla alakadar ıslah çalışmaları da yapıyoruz. Karniyol arısı bizim Trakya'mızın arısı. Tekirdağ Malkara zaten burada çok öncelikli, yaklaşık 1000'e yakın gezginci arıcımızın da geldiği bir yer. Ve balımızın da çok kaliteli olduğunu halkımıza anlatmaya çalıştık. Trakya balı maalesef yanlış bir algıya sahip. Hep ucuza satılan fakat kalitesiz bal izlenimi oluşan bir bal. Ama bunu halkımıza düzenli şekillerde anlattık ve gayet de başarılı olduğumuza inanıyoruz. Ana arı üretimleri yaptık. Bal sağımlarını, ana arı hastalıklarını, arı hastalıklarını hepsini tek tek inceledik, gördük. Belgelerimizi yine öğrencilerimize diyelim vereceğiz ve bu belgeler sayesinde de hepsi 30'ar kovan koloni oluşturdukları takdirde hem devletten destekleme alacaklar hem de profesyonel arıcılığa adım atmış olacaklar. Biz yine bundan sonraki aşamalarında da destek vermeye devam edeceğiz. Bal sağımlarında olsun, çeşitli hastalıklarda da olsun. Gayemiz sadece biz bal üretip para kazanmak değil, floraya da etki sağlamak. Çünkü ayçiçeğinin dölleyicisinde çok büyük bir oranda bal arısı var. Kirazların, meyve bahçelerinin hepsinde çok büyük ölçüde bal arısının faydası var. Sadece bal üretimi olarak düşünmeyeceğiz bunu. Çünkü floraya da katkısı hiç az değildir. Bunu da başarmaya çalışacağız hepimiz.
Malkara Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün açmış olduğu arıcılık kursunda öğretmen olarak görev yapıyoruz. İlçe Tarım Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Burada kursumuzun son gününde kursiyer arkadaşlara kolonilerin üzerinde arı bireylerini, ana arı, işçi arılar ve erkek arıları göstererek öğrettik. Diğer pratik ana arı üretme yöntemlerini kısaca tekrarladık ve kursiyer arkadaşlarla kursumuzu burada da sonlandırmış olduk. Trakya arısı olarak şimdi arılar 3000 yıldan beri aynı bölgenin şartlarına uyum sağlamış, o bölgede uyum sağlamış arı ırkıdır. Bölgemizdeki arı ırkı da karniyol ırkının bir diğer tipi, yöresel tipi oluyor. Ya bunun yanında başka arı ırklarını aramak hiç gerek yok. Kendi arılarımız içerisinde verimi yüksek, seleksiyon yoluyla bağıra güçlü çıkmış, performans gösteren, ana arası düzgün olan arılarımızdan bölme yapmak suretiyle bunlardan pratik ana olarak ana arı üreterek diğer kolonilerimize bölme yaparak kolonilerimizi güçlendirmiş oluyoruz.
Diğer iki öğreten arkadaşlar sizlere kursu verdiler. Burada da tatbiki olarak gösterildi.
Arılarımız şu anda çalışır vaziyette. Polen ve nektar bugün yeni gelmeye başladı kanoladan. İnşallah arılarımız bundan sonra daha da yükselecek. Gönül ister ki bunların hepsi arıcılık yapsınlar. Zevkli meslek, hastalıklı meslek.